Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yalan Dünya Mağarası'ndayız. Bugün kedimizle geziyoruz, yavru kediyle. Ne oldu? İneceksin mi? Heh, git bakalım sen. Sen gezme. Git ablanın kucağına. Bakalım mağaramız nasılmış. Gazipaşa'dayız bu arada. İsmi de çok değişik. Yalan Dünya. Ah yalan dünya. Yalandan yüzüme gülen dünya. Selda Bağcan mağarası olsaymış daha iyiymiş. Oo, çok güzel sarkıtlar var, dikitler var böyle. Şöyle gösterelim. O korku filmlerindeki şey gibi, girişler gibi. Ama güzel bir iniş yapmışlar. Şöyle girişte gösterelim. Hep kalsitler oluşmuş arkadaşlar. Şu sarkıtlar kalsit oluşmuş. Bakalım ne kadar iniyoruz. Burnum da tıkalı bu arada arkadaşlar. Nefes alma sesi gelirse de kusura bakmayın. Öyle tepeden tırnağa çekeyim. Tarsus'ta benzer bir mağaramız vardı. Burası Çoban Mağarası'ydı sanırım ismi. Onu da YouTube hesabımda görebilirsiniz. Işıklandırma rengi de güzel olmuş yalnız. Ve her yerde olduğu gibi buralarda isim yazmış insanlarımız. Aşkını mağaralarda ilan ediyorlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oluşumlar arkadaşlar ya. Tam bir sanat eseri yani. Doğanın kendi oluşumu. Evet. Oo, orada güzelmiş. Bayraklarımızı da asmışlar. Şöyle karşılıklı iki bayrak var. Şuradan çekeyim. İyice burnum tıkanmış. Genelde tıkalı zaten de. Evet. Şöyle göstereyim. Şu taraf çok güzelmiş ya. Şey gibi, Yüzüklerin Efendisi'ndeki elflerin mağarası gibi. O daha da gidiyor. Şöyle bir tarihi kısmı var. Şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar. Siz buraları durdurup izler, şey okursunuz.
Evet. Yine bir aşk hikayesi var orada. Aşklar yalan olunca adı Yalan Mağarası olmuş. Güzel bir hikaye. Ah yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya. Evet. Şuradan da dar bir geçiş var. Buranın yüksekliği bir yirmi falan var ya, yok. Bakalım buradan nereye çıkıyoruz. Güzel bir geçit. Evet. Şöyle geldiğimiz yeri de göstereyim arkadaşlar. Bu taraftaki çoban mağarası da arkadaşlar. Yer belki üç dört kat rahat altına iniyorsunuz. Şöyle dar bir geçidi var buranın. Onu da göstereyim. Ufak bir yeraltı şehri gibi. Oo. Burası biraz nemli. Basık bir havası var. Sayemde ücretsiz geziyorsunuz arkadaşlar. Oo, burada çok güzel. Şuralara bile inip isim yazmışlar. Kazımışlar. Korku filmi.